Felsefe Tarihi notlarına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün masamızda yirminci yüzyıl Fransız felsefesinin e, belki de en ilginç isimlerinden biri var.
Evet, bugün Maurice Merleau-Ponty'yi ele alacağız. Sartre'ın gölgesinde kalmış gibi görünen ama aslında çok parlak bir filozof.
Aynen öyle. Görevimiz de tam olarak bu. Bu felsefi düğümü çözmek ve Merleau-Ponty'nin dünyasına şöyle derinlemesine bir dalış yapmak. Hazır mısın?
Hazırım. Harika bir başlangıç noktası seçtin. Çünkü Merleau-Ponty'yi anlamak için önce o gölgenin, yani Sartre'la olan ilişkisinin ne kadar karmaşık olduğunu anlamak şart. Bak, Merleau-Ponty bin dokuz yüz sekizde doğuyor, bin dokuz yüz altmış birde ölüyor. Ama ölümü bile onun felsefesine dair bir ipucu gibi sanki. Henüz elli üç yaşında çalışma masasında aniden hayatını kaybediyor. Ve öldüğü o anda Fransa'nın entelektüel zirvesindeki isim olarak kabul ediliyordu.
Dur bir dakika, dur. Çalışma masasında ölmek mi? Felsefe o yıllarda bu kadar adrenalin dolu bir meslek miydi? Yoksa adam kendini işe o kadar mı kaptırmıştı?
<laughs> Sanırım ikincisi. Onun bütün hayatı zaten bu yoğunlukta geçiyor. Paris'in en seçkin okullarından École Normale Supérieure'de öğrenciyken Jean-Paul Sartre'la tanışıyor. Tanışmaları da tam bir entelektüel isyan hikayesi aslında. Okulun geleneksel, biraz da kaba buldukları şarkılarını topluca yuhaladıkları için başları derde giriyor. Ve olayı yatıştıran, onları bu kahramanca ve saçma durumdan kurtaran kişi de Sartre oluyor. İlk bağları böyle kuruluyor.
Ha ha ha, felsefe dünyasının asi çocuklarına bak sen. Okul marşını beğenmemekte ne büyük bir devrim ama. Vay be.
O çevre için yeterince büyük bir isyandı diyelim. Ama asıl bağları İkinci Dünya Savaşı sırasında Fransız direnişinde yoldaş olunca kuruluyor. Savaştan sonra ise Simone de Beauvoir'la birlikte o efsanevi dergiyi Les Temps Modernes kuruyorlar. Ve bak, burası çok önemli. Derginin siyasi beyni aslında Sartre değil, Merleau-Ponty'ydi.
Hmm.
O, komünizmle flört eden ama asla tam olarak teslim olmayan, daha eleştirel bir pozisyondaydı.
Anladım. Yani Sartre sahnenin önündeki rock yıldızıysa, Merleau-Ponty de şarkı sözlerini yazan, işin felsefesini kuran daha sessiz ama daha derin adamdı, öyle mi?
Kesinlikle. Sartre'ın kendisi bile sonradan şöyle diyor. Husserl bizim hem bağımız hem de ayrılığımız oldu. Yani ikisi de fenomenoloji geleneğinden geliyordu ama o geleneği yorumlama biçimleri tamamen farklıydı. Ve bu felsefi ayrılık siyasette dev bir çatlağa dönüştü. Özellikle Kore Savaşı ve Komünist Parti'nin rolü üzerine öyle bir fikir ayrılığına düştüler ki o dostluk resmen paramparça oldu. Merleau-Ponty, Diyalektiğin Maceraları diye bir kitap yazdı ve o kitapta Sartre'ı kelimenin tam anlamıyla entelektüel olarak linç etti.
Ne? Resmen kitap yazıp en yakın arkadaşını yerden yere mi vurmuş? Filozoflar arasındaki kavgalar da bayağı seviyeli oluyormuş.
Aynen öyle. Çok acımasız bir eleştiriydi. Ama hayatın garip bir cilvesi var. Merleau-Ponty'nin ölümünden kısa bir süre önce araları yavaş yavaş düzelmeye, yeniden konuşmaya başlamışlardı. Hatta öldüğünde Sartre onun için inanılmaz dokunaklı upuzun bir anma yazısı kaleme aldı.
Peki, madem bu kadar parlaktı, gelelim şu felsefesinin özüne. Sartre ile olan kavgasının temelinde de bu yatıyor anladığım kadarıyla. Bu adamı bu kadar özel kılan şey neydi?
Şimdi onun temel projesi şuydu. Bilinç ve dünya arasındaki o meşhur ilişkiyi, yani Descartes'tan beri gelen o zihin-beden ayrımını kökünden dinamitlemek. Bunu yaparken de o dönemin iki popüler görüşünü de karşısına alıyor. Birincisi davranışçılık, insanın dış uyarılara tepki veren bir makine olduğu fikri. İkincisi de idealizm. Yani dünyanın anlamsız bir madde yığını olduğu ve bizim zihnimizin ona düzen dayattığı fikri. Merleau-Ponty'ye göre bu ayrımların hepsi yapay.
Tamam, reddettiklerini anladım da onun önerdiği şey ne? Yani ne makineyiz ne de dünyaya hükmeden saf bir zihin. E, neyiz o zaman biz?
İşte kilit fikir bu. Bizler bir beden özneyiz. Zihin ve beden arasında bir ayrım yoktur. Zihin bedenleşmiştir. Yani düşünce, kollarımızın, bacaklarımızın, gözlerimizin dünya ile kurduğu ilişkiden ayrı bir şey değil. O, bu ilişkinin içinde var olur. Anahtar kavramı da bu. Algılayan beden. Algı, onun için zihnin yaptığı bilinçli bir eylem değil, bedenin dünya ile girdiği bilinç öncesi bir diyalogtur.
Hmm, bu ilginç. Yani bir duruma girdiğimizde hissettiğimiz o içgüdüsel tepki, o ortamın elektriğini almak dediğimiz şey, aslında beynimiz analiz etmeden önce bedenimizin dünyayı okuması mı demek oluyor?
Tam olarak bu. Daha iyi bir örnek olamazdı. Senin o ortamın elektriği dediğin şey, Merleau-Ponty'nin bilgiden önce gelen dünya dediği şeyin ta kendisi. Başyapıtı olan algının fenomenolojisinde bunu anlatır. Bisiklete binmeyi öğrenmeyi düşün. Bunu bir fizik kitabından öğrenemezsin.
Hı hı.
Bedenin öğrenir. Kasların, dengen, yani bütün varlığın bisikletle ve yer çekimiyle bir diyalog kurar ve bir süre sonra o bilgi senin bir parçan olur. İşte bu zihinsel bir bilgi değil, bedensel bir bilgidir.
Ona göre bilim, bizim doğrudan deneyimlediğimiz bu temel dünyanın üzerine kurulmuş ikinci dereceden, soyut bir dilden başka bir şey değildir.
Anladım. O zaman en başa, yani o büyük kavgaya geri dönelim. Madem bu kadar yakın arkadaşlardı, felsefi olarak en çok nerede kapışmışlar? Bu beden meselesi Sartre'ın o meşhur özgürlük fikriyle nasıl çatışıyor? Kesin işin içinde bu vardır, değil mi?
Tam üstüne bastın. Felsefi depremin merkez üssü tam olarak orası. Önce Sartre'ın pozisyonunu net bir şekilde hatırlayalım. Mutlak özgürlük. Hani o sloganlaşmış lafı var ya, insan özgür olmaya mahkumdur. Sartre'a göre insan bir hiçliktir. Geçmişi, koşulları, bedeni, bunların hiçbiri onu tanımlamaz. Her an sıfırdan bir seçim yapar.
Evet, inanılmaz güçlü ve dürüst olmak gerekirse biraz da havalı bir laf. Özgür olmaya mahkumum demek. Bütün sorumluluğu üstlenmek. Çok radikal bir duruş.
Kulağa çok güçlü geliyor, doğru. Ama işte Merleau-Ponty burada sahneye çıkıyor ve gerçekten yıkıcı bir eleştiri getiriyor. Diyor ki, bir saniye, eğer zincire vurulmuş bir köle, onu zincirlerinden kurtarmak için savaşan devrimci kadar özgürse, o zaman özgürlük kelimesinin ne anlamı kalır? Eğer her durumda zaten özgürsen, o zaman özgürleşme eyleminin kendisi anlamsızlaşır. Bu, kelimelerin içini boşaltmaktan başka bir şey değildir.
Vay be. Bu, bu resmen Sartre'ın en meşhur lafını alıp, kusura bakma ama bu söylediğin şey çok saçma bir anlama geliyor demek. Bu harika bir felsefi gol değil mi? Resmen altından halıyı çekmiş.
Kesinlikle ama dahası var. Merleau-Ponty, Sartre'ın bu fikrinin aslında bir tür terör olduğunu söylüyor. Çünkü eğer her an mutlak özgürsen, geçmişinin, anılarının, alışkanlıklarının, yani seni sen yapan hiçbir şeyin önemi kalmaz. Bu, istikrarlı bir ben olmayacağı anlamına gelir. Bunun yerine kendi alternatif özgürlük anlayışını sunuyor. Ona göre özgürlük mutlak değil, durumsaldır.
Durumsaldır derken, yani biraz özgürüz ama aslında değiliz gibi bir şey mi? Biraz mazeret gibi durmuyor mu? Hani koşullarım buydu ne yapayım demek gibi.
Hayır, işte tam olarak bu değil. Bu çok önemli bir ayrım. Durumsaldır demek, belirlenmiştir demek değil. Şunu söylüyor, biz boşlukta seçim yapan bir hiçlik değiliz. Bizim bir geçmişimiz, bir bedenimiz, içinde doğduğumuz bir kültür var. Hayatımızın bir birikimi var. Özgürlüğümüz bu durumu yok sayarak değil, tam da bu durumun içinde ve onunla birlikte bir anlam kazanır. Şöyle bir metafor kullanıyor. Özgürlüğümüz Durumumuza bir dişlinin diğerine geçmesi gibi kenetlenir. Onu dönüştürür ama onu yok sayamaz.
Şu meşhur kaya örneği de buradan geliyor o zaman, değil mi? Onu bir açar mısın?
Aynen, diyor ki karşımda duran bir kaya kendi başına tırmanılamaz değildir. O sadece bir kayadır. Ancak benim onu tırmanma projemle birlikte o kaya bir engel olarak anlam kazanır. Yani benim özgürlüğüm dünyaya anlam verir. Ama benim özgürlüğüm o kayanın fiziksel sertliğini, yüksekliğini veya yer çekimini yoktan var etmez. O kaya oradadır ve benim bir bedenim, sınırlarım vardır. Özgürlük, dünyayla girdiğimiz bir diyalogtur. Ona karşı ilan edilmiş bir savaş değil.
Anladım. Peki masasında son nefesini vermeden önce ne üzerinde çalışıyordu bu adam? Bıraktığı son bomba neydi? Felsefesini nereye taşıyordu?
Aslında en iddialı projesi olan ve ne yazık ki bitiremediği Görünür ve Görünmez adlı kitabı üzerinde çalışıyordu. Buradaki amacı sadece zihin beden değil, felsefenin bütün klasik ayrımlarının altına inmekti. Yani bu ayrımların ortaya çıkmasından önceki o ilksel ortak zemini bulmaktı. Sartre'ın diyalektiğini kötü diyalektik olarak eleştiriyordu. Kendi önerisi ise hiperdiyalektikti.
Hiperdiyalektik mi? Bu kulağa bir süper kahraman gücü gibi geliyor. Ne işe yarıyor bu? Hiperdiyalektik gücümle bütün çelişkileri ortadan kaldırıyorum gibi bir şey mi?
<laughs> Neredeyse ama ortadan kaldırmak yerine çelişkileri ve belirsizliği kucaklayan sentezsiz bir diyalektik bu. Yani A ve B'nin aslında en başından beri aynı şeyin farklı yüzleri olduğunu kabul eder. İşte bu düşünceden onun son döneminin iki büyük kavramı doğuyor. Birincisi et, la chair.
Et mi? Yani bildiğimiz kasaplık et mi? Bu biraz e, garip bir felsefi terim seçimi değil mi?
Evet ama kasıtlı olarak öyle. Bu varoluşun ilksel kumaşı ne tam olarak zihin ne de tam olarak madde. Tıpkı eski Yunanlıların bahsettiği su, hava gibi bir element. Kendisi şöyle bir cümle kuruyor ve bu bence onun bütün felsefesini özetliyor. Benim bedenim dünyanınkiyle aynı etten yapılmıştır. Yani ben dünyaya baktığımda aslında dünyanın bir parçası olan et, yine dünyanın bir parçası olan başka bir ete bakıyor. Görenle görülen aynı kumaştan.
Tamam, bu çok derin. Doğanın bir parçasıyız lafının en radikal yorumu bu herhalde. Peki diğeri neydi? O daha da karmaşık bir şeye benziyor.
Diğeri kiyazma, le chiasme. Bu kelime Yunanca çi, yani bizim bildiğimiz X harfinden geliyor. Bir kesişme, bir çaprazlama anı. Görenle görülenin, dokunanla dokunulanın iç içe geçtiği o dolanıklık halini anlatıyor.
Şöyle düşün, elinle diğer eline dokunuyorsun. Hangi elin dokunan, hangi elin dokunulan? İkisi de aynı anda hem özne hem nesne değil mi?
Evet, doğru.
İşte o ayrımın ortadan kalktığı, iki rolün birbirine geçtiği o noktaya kiyazma diyor. Bedenimiz hem dünyayı görür hem de dünyanın bir parçası olarak görülebilirdir. Bu iki hareketin kesiştiği o X noktası varoluşun temel anıdır.
Anladım galiba. Adam resmen kelimelerin ve mantığın sınırlarını zorlayıp felsefeyi dinin yetmediği o ilk saf deneyim anına geri götürmeye çalışmış. Oldukça iddialıymış gerçekten de.
Kesinlikle. O cevaplar vermekten çok doğru soruları sormaya, o bildiğimizi sandığımız dünyanın aslında ne kadar gizemli olduğunu göstermeye çalıştı.
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda Albert Camus'dan bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.